Alışveriş merkezine gidelim. Let's go to the shopping mall. Ne almak istiyorsun? What do you want to buy? Yeni kıyafetler almak istiyorum. I want to buy new clothes. Hangi mağazaya gidelim? Which store should we go to? Ayakkabı mağazasına gidelim. Let's go to the shoe store. Bu ayakkabılar çok pahalı. These shoes are very expensive. İndirim var mı? Is there a discount? Evet, bu ayakkabılar yüzde on indirimli. Yes, these shoes have a ten percent discount. Beyaz ayakkabıyı beğendim. I like the white shoes. Onları denemek ister misin? Do you want to try them on? Evet, numaram otuz sekiz. Yes, my size is thirty-eight. Sana çok yakıştı. They look great on you. Bu ayakkabıları alıyorum. I am buying these shoes. Kasaya gidelim. Let's go to the cashier. Kredi kartı ile ödeyebilir miyim? Can I pay by credit card? Evet. Kredi kartı kabul ediyoruz. Yes, we accept credit cards. Başka bir şey almak ister misin? Do you want to buy anything else? Evet, bir gömlek almak istiyorum. Yes, I want to buy a shirt. Hangi renk gömlek istersin? What color shirt do you want? Mavi bir gömlek istiyorum. I want a blue shirt. Bu gömlek çok güzel. This shirt is very nice. Bu gömlek kaç beden? What size is this shirt? Bu gömlek küçük beden. This shirt is small size. Orta beden var mı? Do you have a medium size? Evet, işte burada. Yes, here it is. Bu gömleği denemek istiyorum. I want to try on this shirt. Soyunma kabini nerede? Where is the fitting room? Soyunma kabini sağ tarafta. The fitting room is on the right. Gömlek bana tam oldu. The shirt fits me well. Bunu alıyorum. I am buying this. Ödeme yapalım. Let's make the payment. Kasaya gidelim. Let's go to the cashier. Burada yemek yiyelim mi? Shall we eat here? Evet, çok acıktım. Yes, I am very hungry. Ne yemek istersin? What do you want to eat? Pizza yemek istiyorum. I want to eat pizza. Bu restoran iyi görünüyor. This restaurant looks good. Bir pizza ve bir kola lütfen. One pizza and one cola, please. Sipariş ne zaman hazır olur? When will the order be ready? on dakika içinde hazır olur. It will be ready in ten minutes. Yemeğimizi yedikten sonra ne yapalım? What shall we do after eating? Elektronik mağazasına gidelim. Let's go to the electronics store. Yeni bir kulaklık almak istiyorum. I want to buy new headphones. Kablosuz kulaklık almak istiyorum. I want to buy wireless headphones. Bu kulaklık çok pahalı. These headphones are very expensive. Daha ucuz bir model var mı? Is there a cheaper model? Evet, şu model daha uygun fiyatlı. Yes, this model is more affordable. Bu kulaklığı alıyorum. I am buying these headphones. Artık eve gidelim mi? Shall we go home now? Evet, çok yoruldum. Yes, I am very tired. Bugün çok güzel bir gün oldu. Today was a great day.